Gideceğim şurada Rare Egg var ya, ondan açacağım. En azından yumurtadır ya. Yumurta iyi bir şeydir yani. Yumurta siz de her gün yiyin arkadaşlar. Güzel bir şey geldi bana bak. Keyfim yerine gelsin. Örümcek Spiderman'i ısırdı. Yok tırmandı bilmem ne yaptı. Örümcek beni ısırdı, ne hale geldim ya. Çektim şemalim kaydı. Bir tek kafam kaldı. İnsan örümcek oldum ya. Karışık bir şey oldum. Merhaba oyunbozanlar. Bugün sizlerle birlikte Be a Spider Tycoon oynuyoruz. Yani kendime örümcek ordusu kuruyorum arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz? Ne yapabileceğiz? Ne edebileceğiz? Arkadaşlar kodu da yazacağım. Kodu yazdığımda hemen zaten size bir nokta bir K para veriyor size hemen. Onu da kullanmış olursunuz hem. İyi olur. Hemen kafadan başlayacağız arkadaşlar. Tamam aldım. Burası benim şu anda. Alıyorsun satıyorsun. Böyle böyle gideceğiz. Şu karşı taraf var ya. Oraya kadar gideceğiz arkadaşlar. Aha yumurta geldi. Open egg açılıyor. Ne açılıyor? Ne geldi? Bronze Spider. Çalış bakayım. Bu benim minik spider'ım. Amaç şu karşıya ulaşmak arkadaşlar. E böyle çok çabuk karşıya giderim ben ya. Aa yumurta varmış. Dur yumurtayı hemen alayım. Gel bakayım yumurtacık. Güzel bir şey çık. Ne olur çok güzel bir şey çık. Süper Spider çıksaydı keşke ya. Common Spider çıktı. Okey. Common Spider git çalış. Aha yumurta açtım bir tane daha. Geliyor, çok güzel bir şey geliyor. Süper Spider geldi be. Kendimize bir adamı kuruyorum artık. Ne kuruyorsam ben de pek emin değilim ama bir şeyler kuruyorum. Bitireceğim ya. Açılması gereken yer ne kadar varsa hepsini açacağım. Bizde böyle biliyorsunuz oyunbozan farkı bu. Suya düşünce ne oluyor? Suya düşmüyorum. Hangi yer benimdi lan, ben karıştırdım. Kendi yerimi karıştırdım. Vallahi bak bununkine gidiyordum ha. Bunlar benim yavrucaklarım değil. Bunlar benim yavrucaklarım bunlar. Keşke biraz daha hızlı gitme olsaydı ya. Tam ben konuşurken üstüne bir denk geldi. Ne oldu? Hızlandırma hemen diyor ki iki yüz Robux verirsen diyor hızlanırsın diyor. Vermiyorum kardeşim iki yüz Robux. Abi ben resmen kule inşa ettim ya. Tepeme çıkardım bunların hepsini. Şuraya bak. Bak bak sırtımda taşıyorum bunları ya. Siz benim yavrucaklarım mı oldunuz? Ay tiplerine bak şunlara, kurban oldum. Şunları tiplere bak ya. Kara böceklerim benim bunlar ya. Açalım yumurtada açalım. Güzel bir şey gelsin. Süper Spider gitti ya. Gene Pink Spider geldi. Vrandan sen kimsin? Benim Spider'larıma göz mü dikiyorsun lan yoksa? Allah'a uçarım sana he. Arkadaşlar ben şuradaki bütün alanlarımı açıp geliyorum hemen. Her yeri açamadım ama şuraya bir tane süper yumurta tarzı bir şey geldi. Hadi bakalım çok güzel bir şey çık ne olur. Mükemmel bir şey çık. Red Spider mı? Red Spider'ım ne işe yarıyormuş benim? Açıl, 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 açıl. İkinci bölgeye geçtim ya lan. Aa güzel. Vallahi süper. Boşuna mı para veriyorum lan ben size? Çalışın biraz. Aa ayıp ediyorsunuz. Birazcık çalışın ya. Birazcık özen ya. Her şeyi oyunbozan mı halletsin? Babanız mı halletsin her şeyi? Sanki böyle giderek zorlaşacak gibime geliyor bu oyun böyle. Hadi bak şöyle güzel bir şey gel de keyfim yerine gelsin. Ya istemiyorum Pink Spider. Ben bunu açarım ha. Vallahi açarım ben bunu. İnşallah bak içinden dandik dündük bir şey çıkarsa para iadesi isterim ama. Aha oldu. Tamam açıyorum şimdi. Haydi. Gold Spider. Money Spider gelseydi ya. Sen kimsin? Hacı dayı. Aha adada açmadığım yer kalmadı. Şu anda her şey bitti. Sadece şuraya yedi yüz elli lazım. Zaten benim param yeterince var. Görüyorsunuz sırtım kule yaptım ya. Örümceklerden böceklerden kule yaptım sırtıma yani. Gideceğim şurada Rare Egg var ya ondan açacağım. En azından yumurtadır ya. Yumurta iyi bir şeydir yani.
Yumurta siz de her gün yiyin arkadaşlar. Güzel bir şey geldi bana bak. Keyfim yerine gelsin. Ice Spider geldi ya. Etrafta bildiğim böcek fışkırmış her yer. Hiç bakmamışlar buraya gerçekten ya. Diğer tarafa geçtik hemen. Aa burası karlı marlı bir yer olacak ha. Ve bak paralar gittikçe de artıyor ya. Ya şu bölgeleri açtıktan sonra bir daha çok rahat bir şekilde kasıyorsunuz da. Önemli olan işte o bölgeleri açana kadar birazcık uğraşmak gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Aha vallahi bak çok kısa sürede beş nokta üç K para biriktirdim. Hemen gideceğim şuradan bir tane yumurta açacağım ya. Güzel bir şey gelse bari. Şu Rainbow gelseydi ya. Red Spider geldi. Bitmiyor lan bu ada. Vallahi bitmeyen adam yapmışlar. Yani açıyoruz böyle örümcek ağ gibi her yeri fıdır fıldır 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 açıyoruz yani. Sırtımda birer yüksünüz artık. Sizi satmam lazım. Ama satamıyorum da. Her yerde çünkü böcek çıkıyor, bir şey çıkıyor. Oha Legendary Egg var ve yaklaşık olarak dört bin beş yüz yirmi altı. Gerçi o kadar param var lan, açabilirim. Benim yavrucaklar içeriye para atın bakayım. Legendary be. Vallahi bak efsanevi yumurta diyorlar bak. Efsanevi dediler, açtım gitti, sıfır param kaldı anasını satayım. Güzel bir şey gelmezse öldürürüm seni. Legendary Spider geldi be. Vallahi billahi on numara bir şey geldi herhalde. Oha oğlum iki nokta bir K param oldu lan bir anda. Nasıl oldu lan böyle? Bu Legendary efsanevi harbiden iyi sanırım yani. Aha on bin lira param oldu. Zaten şurası benden beş bin istiyordu en azından. Aa bak şurada bir sürü. Aa bak bunlar güzel para veriyor. Şunları toplayayım bari ya. Şimdi al beş binini. Al ya beş binini al. Bitti. Ben gidiyorum diğer tarafa. Görüşürüz. Bak bak Legendary'm nasıl duruyor ama. Bölümleri geçtikçe daha fazla vermeye başladı. Çok güzel. Böyle devam ya. Hızlı ya. Benim çocuklar vallahi pırıl pırıl gençler ya. Acayip hızlılar. Ama para bitti çocuklar. Vallahi bitti. Aha bu adada da açılacak yer bırakmadım. Sadece şu kaldı arkadaşlar. Burası da on bin istiyor. on bini de zaten hemen çok kısa bir sürede toplarız. Oyunbozan farkıyla. Niye gaza geldim ben böyle ya? Hemen oyunbozan farkıyla falan diye gaza geldim ben ya. Bu oyunu sevdiniz mi? Yani daha önce oynayanınız var mı bu oyunu? Benim çok fazla hoşuma gittiğini söylemeyeceğim bu oyunun ya. Böyle aman aman bir oyun değilmiş yani işin açıkçası. Bir de Rebirth var arkadaşlar bu oyunun en sonunda. Rebirth'ı atmayacağım ya. Vallahi Rebirth'ı falan atmak istemiyorum. En başa dönecek oyun. Değişen hiçbir şey olmayacak büyük ihtimalle. Aha tamam on bini topladık ya, dur ya. Etraftan toplayalım birazcık da diğer adaya geçtiğimizde en azından elimizde paramız olsun he. Vallahi ya Spider-Man olmak isterdim ben ama gerçekten. Yani kim istemez ki? Çocukken böyle ben Spider-Man olmak istiyordum. Oradan oraya duvardan duvara zıplayayım falan istiyordum da yapamadık. Olamadık be. Spider-Man olamadık. Gidiyorum. Ha, Candyland'e geldik. Hemen başlıyoruz çocuklar, hadi bakalım. Burası da şekerli. Allah'tan birazcık param var da çabuk çabuk açayım bir yerleri bari ya. İlk başta böyle para olması çok güzel işte. Birazcık para biriktirerek geldiğinizde arkadaşlar siz de en azından böyle bir yerleri hızlı hızlı açarsınız, biter. Kimsin oğlum sen? Spider-Man Ersin. Spider-Man Ersin mi? Tamam Ersin, ne yapıyorsun? Spider-Man Ersin. Oğlum bak benim bölgemdesin ha, ona göre ayağını denk al. Git şuralarda çalış birazcık ya. Buraya bedava kimse gelmiyor. Gel peşimden gel. Takip et beni Spider-Man. Vallahi bir tane daha Legendary ilk bulursam açacağım ha. Vallahi parayı kıyacağım ona yani. Aslanlarım benim nasıl çalışıyor görünüz değil mi? Arı gibiler. Arı değil gerçi bunlar. Örümcek. Örümcek gibiler be. <laughs> Yalnız çok komik değil miyiz ya gerçekten ha. Ben bir de gittim bu oyundan önce dedim ki örümcek oyununa giriyorum. Bari gideyim dedim kendime örümcek skin'i alayım dedim. Tamam mı? Gittim Spider-Man kostümü giydim. Oldum şeye bak ya gerçekten. Bekleyin ben birazcık çalışıp para kazanıp geleceğim. beş K para yaptım, bakalım acaba bunları açmaya yetecek mi? Bence yetmeyecek de. Bak dedim iki bin lira çıktı bile bak. Aha bitti. Ya ben yarım saattir para kasmaya çalıştım çalıştım çalıştım. Hemen çok kısa süre içerisinde bir otuz k para yaptım bakalım. Yetsin ya vallahi bak yetsin artık yeter. Buramıza kadar geldi ya. Buramıza kadar ya. Şu an gösteremiyorum nere, görmüyorsunuz nereme kadar geldi ama burama kadar geldi yani. Seni yeneceğim lan Spider-Man. Benim en büyük düşmanım Spider-Man. Bunu sakın unutmayın ha. Onu bir gün yeneceğim. Örümcek Spider-Man'i ısırdı. Yok tırmandı bilmem ne yaptı. Örümcek beni ısırdı, ne hale geldim ya. Şeklim şemalim kaydı. Bir tek kafam kaldı. İnsan örümcek oldum ya. Karışık bir şey oldum. Yazıklar olsun ne hale geldik ya. İnsanlıktan çıktık yeminle. Ben gideyim açayım orayı da. Bitsin ya. Vallahi bitsin. Yalnız güzel adı oldu ha. Vallahi şekerli mekerli çikolatalı falan. Gerçi bak bu mantarlar zehirli olabilir, sakın yemeyin ha. Tamam mı? Aha geliyorum. Geliyorum. Bitti daha bitti. Bak birinci adam tamam zaten. Burada bir sürü Spider-Man'im var benim. Tamam mı? Bunlar burada çatır çatır para kazanıyor. Burası ikinci adam. Her şey bitik. Görüyorsunuz. Üçüncü adama geçiyorum. Burada da bir sürü Spider-Man'lerim var benim. Aha bak mis gibi. Vallahi çok güzel. Burada fazla örümceğim yok ama artık çok hızlı hızlı kastım arkadaşlar. Bir de Candyland en son şimdi zaten burayı yaptım bitirdim. Bence gayet güzel oldu. Her şeyi bitirdik. Rebirth attığımızda da oyun en başına dönüyor yani. En başından oynamaya gerek var mı? Bence gerek yok. Ne dersiniz? Bence de gerek yok. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bugünlük benden bu kadardı. E bu oyun burada biter. Oyunbozan gider. Şuradan atlayayım da gideyim bari ya. Vallahi bak atlayayım. Böyle nereye kadar gideceğim acaba? Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Yalnız ben böyle çok gidersem geri dönemem ha. Vallahi bak. Ben en iyisi geri döneyim. Boş ver, çocuklarım özler beni sonra ya. Aman boş ver. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.